gösterdim Eh azıcık gösterdi. Ya Melda'nın kıyafetleri bana olurdu. Ne oldu? Al işte. Yakaladım seni. Artık hiçbir yere kaçamazsın. E kaçamam. Çünkü bu kıyafetle hiçbir yerden sağamam. <laughs> Benden izinsiz giyme diye bütün giysilerime elem terefiş izinsiz giyersen şiş sihri yaptım. Ne? Üzülme Selda. En azından bacaklarını ince gösteriyor. Ah, aman bırak. Yardım et de. Çıkartayım şunu. Cık. Allah. Ah, inanmıyorum. Bu da bulaşmış. Hiç uğraşma. Daha bir saat böylesin. Melda Hanım, zaten hiçbir zaman paylaşmayı öğrenemedim. Kötü. Sen var ya, kötüsün. Kötü. Ne oldu bunlara? Ne diye bağırışıyorlar? Şu bluz yüzünden Ayşegülcüğüm. Aa, ne güzel bluz. Dur bir deneyeyim. Aman dur, bir izin alsaydın Melda halandan. Aman boş ver. Bir şey olmaz. Hı görürsün şimdi. <laughs> Bak ne güzel oldu istime. Çok çok. <gülüyor> aa, aa. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor bana ya? Melda hala, Selda hala, imdat! Aa! İmdat! <laughs> ah, ah, ah. Sen de mi düştün bu hain halanın tuzağına? <laughs> ben bu durumda nasıl okula gideceğim? Ya bizim evde niye normal bir elbise yok? Hatta bizim evde niye normal bir insan yok? Gel canım gel sarılayım ben sana. Gel. gel <laughs> gel. Ay tamam. Ay tamam tamam. Bırakın zevzekli. Yarın kuzenimiz Berin'le kızı Berrak misafirliğe geliyorlar. O yüzden mutlaka evde olmanız gerekiyor. Ya kırk yılda bir gelirler o da yarın oldu. En son ne zaman gelmişlerdi? Kırk yıl önce. Kırk yılda bir dediysem gerçek anlamda kırk yılda bir. O da tam yarın. Evet ya. Ay, hayatta görüp görebileceğin en okala kadın. Bir de zengin mi koca bulmuş bu. Sabahtan akşama kadar lak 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 kafamızı şişirecek. Ama ne yapalım? 40 yılda bir geliyorlar. Katlanacağız artık. Oh. Hem bizim akrabalık vazifemiz bu. Ya. Peki ben şimdi bu durumda nasıl okula gideceğim? Ay, bir saat geç gideceksin canım. <gülüyor> gel gel. <gülüyor> ah! <gülüyor> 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 Ayşegül sana bir sorum. En mutsuz hayvan hangi ilimizde yaşıyor? Hangisinde? Balıkesir. <laughs> Peki en mutlusu nerede? Bilmem. Tokat tokat. <laughs> Ay aman ben ne komikim ya. Ya Ceren Hı. senin bu Cenk durumlara ne oldu? Cenk? Hı? O anlık bir şeymiş ya. Geçti gitti Ayşegül. Ne e, yapalım e, kader diyelim artık. Ne haber kızlar? <laughs> ne haber Cenk? Bak hemen sana bir espri yapacağım. <laughs> en mutsuz hayvan hangi ilimizde yaşıyor? Bozuk <laughs> esir ya. Peki en mutlusu nerede? Tokat, tokat. <laughs> ne haber Ayşegül? İyidir senden. İyidir. İlk derste yoktun sabah. Ya bir şişkinlik vardı üzerimde ee, ama geçti. Yarın işin var mı? Yarın. Akrabalarım gelecek. O yüzden evde kalmam lazım. Doğum günü partime gelemeyeceksin yani. Yarın doğum günü partim mi var? Hı hı. Ben de senden erken gelip hazırlık yapmama yardım etmeni isteyecektim. Yapma ya. Ya ben de çok isterdim ama üzgün. <laughs> Selim, niye bize söylemedin yardıma ihtiyacın olduğunu? Biz hemen gelirdik. Ya. ya. Ne olur erken gelip yardım edelim. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur, ne, ne olur. olur, ne olur. <laughs> Siz bırakın, sadece ben çekiştireceğim. Ne olur, ne olur, ne olur. Ee, olur. <Gülüyor> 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 Mükemmel olacak. Bangır bangır müzik, çılgınca dans ve muhteşem üçlü Tuğçe, Ebru ve Berna'dan karaoke show. Saat tam de sendeyiz. Bak, hallettiler. Selda hala lütfen, benim bu doğum gününe gitmem lazım. Olmaz Ayşegül. Ama arkadaşlarım orada eğlenirken, ben burada sıkıntıdan patlayacağım. Aile ziyaretlerinin acı gerçeği bu hayatım. Benim evimden nasıl zengin koca bulduğunu... ...ve benim nasıl evde kaldığımı dinlemek istediğimi mi sanıyorsun? <laughs> Hayır, buyur. Ama Selda halan da evde olacak. <laughs> niye? Çünkü ailemiz her şeyden önemlidir. Ayrıca niye? Çünkü ben kaçmayayım diye Melda alan bütün kapıları kilitleyecek. <laughs> Ayşegülcüm, onlar gittikten sonra sen de doğum günü partisine gidebilirsin. <laughs> of! Aslında Melda biliyor musun? Seni sonuna kadar destekliyorum. Yarın Ayşegül evde olmalı. Sağ ol Selda. Ayrıca için rahat olsun. Ben büyük bir fedakarlıkta bulunacağım. Ve halası olarak Ayşegül'ün yerine doğum günü partisine ben gideceğim. Ay iyi tamam, tamam. Melda sen kötüsün, kötü. Hı. Ya of! Şimdi benim Selim'in doğum günü partisine gidiyor olmam lazımdı. Ama şimdi evde oturup... ...kuzenimi eğlendirmek zorundayım. O ne ki ya? Benim Viyana'ya sefere gitmem lazımdı. Kedi oldum, kedi. He çeşim şimdi yoklama fırsat bilip kim bilir nasıl yanaşacak Selim'e. Of ya of. Keşke aynı anda hem burada hem de Selim'lerde olabilseydim. Of. Hı. O zaman derdine derman bulayım Ayşegül. Aç şu sihir kitabını yap bir çiftlik. Çiftlik mi? Duman dertlerimi unutmak için tavukla inek mi besleyeceğim? Alem kızsın ya. Çiftlik dedim çiftlik sihri. Yani kendini çiftleyeceksin. ...kendinin aynısının tıpkısından bir tane daha yapacaksın. Çaktın köfteyi. Evet. Sonra da benim yerime geçecek. Olmaz. Halanlar hemen anlar. Sen burada kalacaksın. Doğum gününe onu yollayacaksın. Oo. İşte buldum. Çiftlik zihri. Bakalım nasıl yapılıyor? Çift detaylı mı oynamam lazım? Hadi hadi hadi. Hadi canım yandan yandan hadi. Allah, yandan oh! yandan, ooo! Oh! Ah! Hadi Hı -hı. bakalım iyi, iyi para yapıştıracağım Hı -hı. ha! Kıvır kıvır sağdan sağdan böyle o, oh! sonra sola doğru kıvır ha! Omuzlarını oynat, hadi bakayım bir kesme yap, bir kesme, oh e, Allah! Olmuyor. Söylemen de lazım, hadi hep beraber, hadi yolla! Oh! Yolla da yolla, yolla, Selim'in de doğum gününe, yolla! Haydi yolla, yolla, oh! ikizimi yoldan, de yolla, yolla! Oh! Oh, oh! Ah! ha? Kuvur, kuvur. E hala olmuyor. Dur, dur, çekil bakayım bir kenara. Harika. <laughs> <laughs> harika. Yalnız ikizin sadece üç cümle söyleyebilir. Onları da senin öğretmen lazım ha. Anladım. Şimdi e, bir kere Selim ve Tuğçe'yi baş başa bırakmamam lazım. O yüzden Selim ne derse cevabım ben de yapmak istiyorum. istiyorum. <laughs> Güzel. Şimdi ikinci cümlemde insanların onları dinlediğimi ve onayladığımı sanmalarını istediğime göre Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> ve de üçüncü cümlede herkesin bildiği bir şey olsun. Müdür dilaver deli galiba. Müdür dilaver deli galiba. <laughs> Şimdi doğru Selim'in kapısına. <laughs> kızlar gördünüz değil mi? Selim nasıl bana yalvardı gel yardım et diye. Görmez, Görmez miyiz? Çocukcağızı büyük bir dertten kurtardım. Ben kabul etmesem Ayşegül ben geleyim ben geleyim diye başına ekşecekti. Bilmez, Bilmez miyiz? Ya kızlar bu Selim bana yazıyor farkında mısınız? Olmaz mıyız? Ay her lafıma böyle siyam ikizleri gibi cevap vermez misiniz lütfen? Vermez Vermez miyiz? <laughs> Hadi bakalım iş başına. Şimdiki görevin ben gelmeden Tuğçe ile Selim'i baş başa bırakmamak. Hadi şimdi fırla. Aynen öyle. Evet kızlar, kıyafet kontrol. Süper. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.